Selamünaleyküm ana.
Aleyküm selam canım oğlum, oğluma kurban olayım.
Nasılsın anacığım? Şu kolaya dök önce.
İyiyim. İyiyim, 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 iyiyim.
Ben de dökeyim biraz.
Çok iyiyim, canın sağ olsun, ben iyiyim.
Dur. Nasılsın? İyisin şükür. Öpem elini.
İyiyim, çok. Ben de seni öpem.
Sağ ol anacığım, sağ ol.
Ha.
Sevgili arkadaşlar, annemiz, babamız, büyüklerimiz, her şeyimiz. Lütfen şu koronavirüs var diye büyüklerimizi dışlamayalım.
Kurban olayım sana. Ana kurban olayım sana.
Yok yaşlıdır, evde çıkmasın. Yok şöyledir tabii. Sağlık Bakanlığımız bize verdiği direktifleri uygulamak zorundayız.
Ana kurban olsun sana.
Dezenfektanımızı yapmak zorundayız. Temiz tutmak zorundayız. Fakat annemizi, babamızı, büyüklerimizi dışlamak iyi bir şey değildir.
Ana kurban olsun şu güçlü görene.
Çünkü onlar bizim geleceğimiz, geçmişimiz, her şeyimiz bunlardan geldi. Hem dinen, İslam dini bilene anneye babaya bakmayan cehennemliktir demiştir.
Kurban olayım kardeşim sen.
Devletimiz de bu yönde direktif vermiştir. Fakat yaşlarımızı tabii dışarı gezdirip de bu grip salgını olamaması için evde hizmetimizi yapacağız. Çok şükür annemiz var. Allah'a bin şükür 94 yaşında sağlıklı.
Kurban olayım ona. Ana kurban olayım.
İnşallah sağlıklı olacak. Allah el ayağa düşürmesin tabii ki.
Amin.
Kötü hastalardan korusun. Bütün hepimizi.
Amin, amin, amin.
Annemiz, babamız, her şeyimiz. Biz bunlara bakmakla yükümlüyüz.
Amin, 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 amin.
Çünkü bunlar bize baktı. Bunlar bizi 9 ay karnında bekletti, doğurdu, büyüttü.
Ulan bırakın.
Her şeye sahip etti bizleri. Çok şükür ki annem var. Herkesin olmasını tasvip ederim. Lütfen büyüklerimize saygılı, sevgili olalım.
Amin.
Sağ olun, teşekkürler.
Oğlumun canı sağ olsun.
Çok şükür. Tamam.